AKP ve özellikle onun bu haramzade havuz medyası var. Sayın Genel Başkanımız bunu söylüyor. Ben burada da hemşerilerime bunu ifade etmek istiyorum Togay Bey. Bakın Sayın Genel Başkanımız defalarca ifade etti. Bu emeklere bizim vermek istediğimiz kaynaklar, öğrencilerimize vermek istediğimiz kaynaklar, halkımız hak ettiği sosyal yardımları vermek istediğimiz kaynaklara nerede kaynağınız diyorlar. Değerli hemşehrilerim, işte bakın AKP'nin kaynakları o haramzadelerin kursaklarında. O hortumlar kesileceği için o havuz medyası denen haramzade teşkilat bu kaynaklarından, bu haram yemelerinden mahrum kalacakları için işi bu noktaya kadar getirmişlerdir. Şimdi bakın Meral Hanım, Meral Akşener Hanım alelade bir hanımefendi değildir. Meral Akşener Hanım başörtülü kızlarımız için, başörtülü kızlarımız okullarına başörtüleriyle gitsinler, inançlarını doya doya yaşasınlar diye 28 Şubat'a dimdik ayakta durmuş bir hanımdır. Böyle bir hanımdır. Bugün Meral Akşener Hanım'ı Türkiye'nin her kesiminden demokrasiye, İslamiyet'e ve her şeyden önce inanç hürriyetine inanan herkesin sahiplenmesi gerekir. Ama bu haramzade, ya ben çok üslubunu bozan bir siyasetçi değilim biliyorsunuz ama bazen insan hani böyle bir haksızlık karşısında da kaçırıyor için ucunu. Böyle bir haramzade medya MHP'nin iktidara geldiğini görmesi karşısında biz bunların hepsinin kulağından tutacağız. O yürüttükleri ihanet süreciyle beraber yedikleri haramları da kursaklarından çıkarttıracağız. Hepsini de mahkemelere teslim edeceğiz. Bunu gördükleri için ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları yükseldikçe Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarın bir ucundan tuttuğunu ve tamamen kucaklamaya başladığını gördükçe bunlar ne yapacaklarını şaşırdılar. Şimdi bakın ben bunu en sert bir şekilde kınıyorum. Bu hepimizin eşi var.
Tabii ki.
Hepimizin annesi var. Hepimizin ablası var. Meral Hanım bizim ablamız. Fındıklı'nın gelini. Bu çok seviyesizce diyeyim. Ben daha fazla üstümü bozmayayım. Değerli hemşerilerim, özellikle Rizeli kadınlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Hepimizin başına gelebilecek alçakça bir itiraf bu. İftira bu. Şimdi ben özellikle bir şey söylemek istiyorum. Bakın değerli Rizeli kadınlar, değerli Rizeli bacılarımız, değerli Rizeli hanımefendiler, özellikle Fındıklı'dalar. Bakın eğer AKP'ye bir oy giderse bu yapılan hareketi siz onaylıyorsunuz demektir. Ben bunu çok açıkça buradan söylüyorum. Neden bunu söylüyorum? Bir kınama duydunuz mu?
O parti mesela
Başbakandan bir kınama duydunuz mu?
Sarı Hanım aramış herhalde eşi.
Ya hayır bakın medya önünde. Bu haramzadelerden biz hesap soracağız. Bunlarla alakamız yok diyen bir tane bakan duydunuz mu? Bir tane milletvekili duydunuz mu? Şimdi bakın her şeyden önce Fındıklı'nın gelinidir.
Arınç'ın açıklamasını da ama şey yapmayın.
Ya şimdi Sayın Bülent Arınç Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da neler söylemişti? Parsel parsel sattım demişti. Davutoğlu öteki tarafa sahip çıkmıştı. Bunları da gördük. Şimdi hiçbir şey görmedik. Onun için diyorum ki bakın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu şekilde oy almasını sağlayan, bu şekilde bir noktalara getiren, kapı kapı dolaşan, harıl harıl çalışan kadın kolları var. Değerli hanımlar, AKP'ye çalışmış olabilirsiniz.
AKP'nin inançlar üzerinden yaptığı bir takım siyasetler üzerinden bunların yaptıklarınızın doğru olduğunu inanmış olabilirsiniz. Ama lütfen şu yapılan hareketin vicdan muhasebesini yapınız. Başörtülü kızlarımız için dimdik durmuş, bunun mücadelesini ömrü hayatında vermiş bir hanımefendiye, bir bacınıza, bir ablanıza yapılan bu harekettir. Çok alçakça bir suikasttır bu. Hele ben diyorum ki özellikle Fındıklı'da çalışan AKP'li kadar Fındıklı'dan AKP'ye bir tane bile oy çıkmaması lazım. Şu hareketten sonra. Bir tane bile AKP oy çıkmaması lazım Fındıklı'dan özellikle. Yani bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir haram medyası emeklerin hakkını gasp eden, emeklerin kasalarından televizyonlarına hortum bağlayan, kömür madenlerinden hortum bağlayan, velhasıl bu ülkenin bütün kaynaklarından televizyonlarına Alo Fatihlerle, işte ayakkabı kutularındaki o banka müdürleri aracılığıyla Süleyman 2 milyon, bu kanal Süleyman 2 milyon gönder diyen kanal değil miydi? Ben burada ifşa ediyorum. Bakın unuttuk değerli Rizeli hemşerilerim. Bu kanal Alo Süleyman 2 milyon gönder diyen kanal değil miydi? Ta kendisiydi. Halk Bankası Genel Müdürü'ne 2 milyon gönder diyen kanal. O 2 milyon kimin değerli hemşerilerim? O 2 milyon hepimizin. İşte emeklilerden alınmak istenen para o. Emeklilere verilmeyen para o. Mevsimlik taşeron işçilere verilmeyen para. Onun için ben diyorum ki bu saatten sonra Türk kadınının, özellikle Türk kadınının bu AKP'ye bir ders vermesi lazım.
Ne yapılmak isteniyor size göre bu söylemlerle paralel yapı içerisine mi çekilmek isteniyor partiniz?
Şimdi panik. Şimdi panik. Ya paralel yapı falan değil. Burada bakın akılları şaştı. Şimdi MHP'nin yükselişi karşısında iktidar elden gidiyor. Bakın ben iddiayla bir şey söyledim. Dedim ki 275 vekili görsün AKP, 270 falan demiyorum. 275'i görsün sabahleyin. Bunlar anında anonim şirketin hani hissesi çakılıyor da nasıl dağılıyor ya, anonim şirket ya bunlar zaten. Söylüyorlar biz anonim şirketiz diyorlar. Anonim şirketin hani borsada hissesi çakılıyor, işte kara cumalar falan oluyor, darmadağın oluyor hisseler. Aynısı olacak bunlara. Bunu görüyorlar. Telaş bundandır. Yoksa bir hanımefendiye, hele 28 Şubat kahramanına böyle bir şey yapmak, yani ne başbakandan bir laf var, ne bakanlardan bir laf var, ne vekillerden bir laf var. Şu Rize'de dolaşan vekillerden bile kınama yok. Ya Fındıklı'ya gittiniz bugün bir kınayın ya. Ya gerçi onlar Rize'yi bilmiyorlar. Hele bugün bir tanesini gördük. Yani kendi ilçesinin olduğu yerin 10 köyünü sayamaz diye bir vatandaş bağırdı. Yani bir kınayın tabii bunların ne olduğunu Türk halkı çok iyi görüyor. Onun için benim çağrım özellikle vefakar ve cefakar Türk kadınına. Kurtuluş Savaşı'na saçını sermiş ve Kurtuluş Savaşı'nın başarıya ulaşmasını sağlamış Türk kadını şu yapılan hareketin de AKP'ye cevabını verecektir diyorum. Çünkü bunu hiç ayıramazlar. Bu AKP'nin ta kendisidir. AKP'nin havuz medyasıdır. Alo Süleyman 2 milyon gönder diyen kanaldır bu.
Kabul edilebilir değil tabii bu şekilde.
Kabul edilebilir bir şey değildir. Tabii bunu bu şekilde söylememiz lazım. Bunu insanlara anlatmamız lazım. İşte telaş bu. İktidar elden gidiyor, bunu fark ettiler. İktidar elden gidiyor, bunu fark ettiler. Ne yapacaklarını şaşırttılar. Allah bunları şaşırttı. Rize'de de gördük nasıl şaşırdıklarını. Allah bunları şaşırttı. Tabii bu arada burada anmamız gereken bir takım hadiseler var. Evet. Müsaade ederseniz ben her şeyden önce bakın Soma şehitlerin üzerinden bir yıl geçti. Evet. Gene haramzade AKP müteahhitleridir bunlar. AKP madencileridir. Madencilerden aldıkları paralarla, madencilerin canları pahasına kazandıkları paralarla İstanbul'a rezidans diken insanların katlettikleri madencilerin birinci yılı doldu. Ben maden şehitlerini burada rahmetle ve minnetle anıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Maalesef verilen sözlerin hiçbir tanesi tutulmadı. Hepsi perde perişan aileler. Dün televizyonlarda bunu izledik. Tabii başka bir şey daha var. Bugün 14 Mayıs Çiftçiler Günü.
Evet, Dünya Çiftçiler Günü.
Dünya Çiftçiler Günü de kutlu olsun. Soma'yla Çiftçiler Günü ne bağlantısı var derseniz şöyle bir bağlantısı var değerli hemşehrilerim. Bakın, AKP iktidarı bu ülkede tarımı bitirdi. Soma bölgesi, ben oraları çok iyi bilirim. Çok dolaştım oralarda. Manisa çevresi, o Kırkağaç çevresi, Soma çevresi, buralar tarım havzaları. Burada insanlar tarım ve hayvancılıktan para kazanıyorlar. Siz tarımı bitirirseniz, bu insanların tarımdan gelir elde etmelerini engellerseniz, bu insanlar işte bu şekilde madenlere, sizin rantiyecilerinize, köleliğe ve canlarını toprağın altında bırakmaya mahkum edersiniz. O bakımdan